Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Çok çekme. Düz devam et. Devam et, devam et, devam et.
Öyle kalmıştır ya.
Yavaş yavaş. Yavaş, sakin, sakin. Yavaş yapalım. Biraz daha. Tamam.
Kaldır beraber.
Peki, oradan bir. Bekle. Bırak abi. Aldım. Bir bırakın abi. Göreyim ben. Abi burada değil. Yine açın, yine bak.
Nereye gidiyor abi?
Ben
Bugün istemediğimiz üzücü bir olayla karşılaştık. Sadece içerideki normal yürüme güzergahındaki arkadaşımızın geçişi esnasındaki yaklaşık 1-1,5 metre yükseklikten dengesini kaybederek düşmeye bağlı olarak yaşadığımız bir iş kazası olmuştu. Arkadaşımızı içeride herhangi bir oynatmaya maruz bırakmadan derhal 112 sağlık ekiplerinin gelmesini temin ettik.
112 gelmedi mi?
112'ye biz müracaat ettik ama Onlar bunu göndermiş olabilirler.
Ben sağlıkçı açalım yani.
112'yi biz istedik. Oraya ihbarda bulunduk. Arkasından genel sağlık durumu bilinci açık.
Genel sağlık durumu nasıl şu anda?
Hiçbir zaman bilinci kapanmadı zaten. Lokal ağrısı var. Biz de tabii hassas bir şey olduğu için hani belde, ayaklı vesaireydi, boyundu. Oynatmama adına kendi rahat ettiği, düştüğü yerde bıraktık. Ondan sonra da sağlık ekipleri geldi.
Yetinin olduğu kısımdan düşmedi yani.
Yok yok, hayır. Aşağı, zaten yüklememiz var içeride iç kısımda. O yüklemeyle ilişkili yürüme mesafesindeki kendi bel hizasındaki yükseklikten düşmeye bağlı olarak bir iş kazası gerçekleşti.
Geçmiş olsun.